İkra, yani kıra, kıraat e, lafzı mef'ul alan bir fiildir Arapçada.
Evet. Hmm.
Yani mef'ul alan fiiller vardır, almayan müteaddi bir fiildir yani daha doğrusu genel hatları itibariyle.
Evet. Evet.
Ama burada bu e, ilahi emrin gelmesi sırasında Cenab-ı Hakk'ın emriyle mef'ul almıyor. İkra, mutlak bir ifade. Yani oku. Yani bu neyi ifade eder diye baktığınızda yani e, mef'ul bir kelimenin ıtlakı, Arapçada böyle bir kural var.
Hmm.
Bir kelimenin mutlak olarak kullanılmış olması kemaline masruftur. Yani onunla ne anlaşılabilecekse, o ne tür kapsamı ihata ediyorsa hepsini içine alacak manada demektir. Yani ikra deyince okunacak ne varsa, yani bu e, efendim meşhud olan ayat-ı beyina ayetlerden kelami olan ayat-ı beyinata kadar tamamını kapsıyor. Hatta belki ayetlerin sıralanması ve dizilmesi bu sıra, şeyi de gösteriyor, hiyerarşiyi de gösteriyor.
Hı.
Şimdi ikra bismi rabbikellezî halak, orada mef'ul yok ve doğrudan Rabbin adıyla oku ifadesiyle mutlak manada kainat kitabını oku, evreni oku, yıldızları oku, suyu oku, kuşu oku, yani varoluşunu oku diye insanın kendi de dahil olmak üzere buna yönelik bir düşün şey yapıyor.
Evet.
Arkasından hatta e, o alleme bir kalemden önce de e, min, min alak diyor.
Evet.
E, orada da tekrar bir adres gösteriyor. Yani önce oku mutlak olarak, sonra kendini oku. Yani senin varoluşun, yaratılışın, e, bu dünyaya gelişinle ilgili süreci bir gözden geçir. Yani ana rahmine bir cenin olarak düşmen, alak olarak orada tutunman ve doğumun, doğumundan sonra o aciz bir varlık olarak e, bu aleme gelip Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, ebeveyn vasıtasıyla büyütülmesi filan, yani insanın kendisini okuması. Yani evreni ve kainat.
Oradaki okumada idrak mi bekleniyor, müdrik olması mı bekleniyor efendim?
Tabii anlaması, anlamaktan, e, okumaktan maksat anlamaktır, bilmektir.
Yani evet. Tabii ki.
Yani e, irfandır, marifettir aslında.
Evet.
Ondan sonra üçüncü aşamada e, ne diyor? E, Ellezî alleme bil kalem. Yani kalemle öğreten Rabbini deyip artık o zaman kainattan, kendisinden e, yazılı metne, yani e, ayat-ı beyinata, kelami ayetlere geçiyor.
Hı.
Yani okunacak olan şeyin üç aşaması veya üç türü olduğunu anlıyoruz bu ayetlerden. Önce e, Allah Teala Hazretlerinin bu evrene mutlak olarak bakıp okumakla ilgili. Sonra kendine bakmakla ilgili, kendini okumakla ilgili. Sonra indirilecek olan Kur'an ayetlerinin, yani o yazılı metin haline gelecek olan Kur'an ayetlerinin veya kitaptaki başka mesajların okunması ile ilgili.